Arkadaşlar merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün pazar günü ve hafif böyle bir havaların soğuduğu bir hafta oldu bizim için. Bugünkü videonun ana konusu maraton arkadaşlar. Şu anda maratona doğru gidiyorum. Tabii yine hafif gecikiyorum. Normalde benim bu tarihlerde biliyorsunuz ki bir ağırlık yarışmasında Strongman'de olmam gerekiyordu ama ona hazırlanamadım. O yüzden ondan vazgeçmek durumunda kaldım. Şimdi de maratona doğru gidiyorum. Maratona giderken de orada bana en büyük destekçi olan kız arkadaşım Katya Skajı Privet. <laughs> Kendisiyle beraber gidiyoruz bakalım. Öyle. Orada görüşmek üzere. Hayal kırıklığına uğradım. Çünkü Ukraynaca yazılmış bir Instagram mesajı var ve bu Instagram mesajında Kharkiv kırmızı noktaya, kırmızı bölgeye girdiği için belli bir süre, yani tarihin farklı bir zamanda olacağıyla alakalı bilgi paylaşılmış. Tabii böyle olunca ne oluyor? Yarış bugün olmuyor. Herhalde bir 3-4 hafta içinde oluyor. Şans. Ne diyelim artık, kısmet öyleymiş arkadaşlar. Arkadaşlar fırsattan istifade dedim ki madem geldik, madem artık geç oldu, şehir merkezine gidelim. Ben size hem şehir merkezine göstermediğim yerleri göstereyim. Çünkü Kharkiv'de gerçekten beğenebileceğiniz çok güzel yerler var. Çok güzel mekanlar var. Yani tabii ki halka açık yerlerden bahsediyorum. Yani şu an Kharkiv kırmızı bölgede. Bunu tekrar ileteyim. Ve bu yanlış hatırlamıyorsam Haziran'a kadar sürecek bir kırmızı bölge olayı. Tabii burada şöyle bir şey var. Pardon, karantina için söylüyorum. Karantina için öyle bir önlem aldılar ama Kharkiv kırmızı bölgeden tabii yeşil bölgede geri dönüş yapabilir. O konu hakkında şu an bir bilgi veremem ama şunu da söyleyebilirim. Vakalar sürekli artıyor. Yani hani bunu durdurabileceklerini çok düşünmüyorum. Ama dediğim gibi eğer Kharkiv'e gelmeyi düşünüyorsanız bu ara, çünkü buradaki karantina o kadar sert bir karantina değil. Biz mesela çok rahat bir şekilde sokaklarda gezebiliyoruz. O yüzden herhangi bir problemimiz yok. Bugün de size hiç göstermediğim yerleri özetleyerek size anlatacağım arkadaşlar. O zaman dilerseniz şehir merkezine doğru gidelim. Şu an var ya, şu yağmurluk beni bitirdi. Üzerimi birazdan çıkaracağım da. Bir konuda bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar çok da detaylı bilmiyorum. Bakın anlatacağım. Ben burada öğrenciyim biliyorsunuz ve Privat Bank'tan kart çıkarttım. Yani 3 senenin sonunda evet biraz geç oldu diyebilirsiniz ama çıkartmak ihtiyacı hissettim. Çünkü internet ödemelerinde diğer kartımı kullanamıyordum. Veya böyle hızlı alışverişlerde yararlanamıyordum. Dedim böyle bir kartım olsun, hem güzellik olur diye. Privat'a gittik. Kartı çıkardık. Gayet güzel ama kartı bir yerde kullanamadım. Bu küçük terminaller var. Bankamatik gibi değil. Onun da şu an resmini zaten görüyorsunuz. O başka bir şey. Bir de ekstra bankamatikler var. Terminallerden para yükleyebiliyorsunuz. Bankamatiklerden para çekiyorsunuz. Öyle bir sistem kurmuşlar. Neyse.
Dün 50 grivna çektim. Meğersem aylık sağlık sigortası oluyormuş. Yani artık benim bir sağlık sigortam var mı çok emin değilim ama kız arkadaşıma sorduğumda her ay sana 50 grivna alıyorlar ve bu aslında senin için bir sağlık sigortası oluyor dedi. Yani mantık olarak yani beni onayladı. Onda da kart çok fazla komisyon çekebilme ihtimali ne veya değil, transfer konusunda nasıl, bu konu hakkında bilgim yok. Bu bir ay içinde deneyeceğim. Ama dediğim gibi eğer Ukrayna'ya geldiyseniz ve öğrenciyseniz bence kart çıkartmanızda her şekilde bir fayda vardır. Ya Ukrsibbank'tan ya da Privatbank'tan bir tane kart çıkarsanız sizin için kesinlikle bir faydası olur. Evet, şu anda şehir merkezine doğru geldik. Gördüğünüz gibi Karazin'in başladığı yer. Yani bu Karazin Üniversitesi buradan bu şekilde şuraya kadar uzanıyor. Zaten Kharkiv fotoğrafları diye Google'a aratırsanız ilk bunları görüyorsunuz. Bu ilk Karazin'in resmini görürsünüz. Bakın buradaki park da yenilendi. Gayet güzel. Bana parkçı demeyin ama böyle şeyim vardır. Böyle mekanları çok severim. Bu arada yaya geçitlerine falan duruyorlar. Gayet güzel. Neyse, az insan olması da gayet iyi şu anda. Burası dediğim gibi Kharkiv'in böyle başyapıtlarından biri gibi, ana merkezinden biri gibi Karazin Üniversitesi'nin olduğu yer. Öğrenciyseniz, Karazin'de okumak istiyorsanız burada okuyacaksınız arkadaşlar. Şöyle yine göstereyim etrafımı. Bu şekilde. Tabii şu anda zaten uzaktan eğitim olduğu için kapalı. Şu anda Kharkiv Palace Otel'in yanından geçiyoruz. Aynı zamanda da Derzhprom metrosunun hemen yanından geçtik. Derzhprom'la üniversite aynı metro hatları değil ama aynı alana çıkan iki metro hattı. Öyle söyleyeyim size. İki metro hattının birleştiği nokta diye size anlatabilirim kısaca. Kharkiv'in en büyük avantajlarından biri şehir çok aman aman büyük değil ve şehir merkezinde bir yerlere gitmek istediğiniz zaman eğer ki ulaşım sıkıntısı da yaşıyorsanız metro en güzel olanaktır sizin için. Size tavsiyem buraya geldiğiniz zaman metroları kullanmanız. Zaten metrolarda 8'er grivna, yani tek bir bilet, o şekilde kullanabilirsiniz. Şu an arkamda gördüğünüz yerde işte Kharkiv Palace, bu şekilde şehir merkezi. Burası Avrupa'nın yanlış bilmiyorsam en büyük meydanı olarak geçiyor. Şimdi bunu Katya'ya sorsam muhtemelen bilmeyecek, yani söylemeyecek ya.
Biliyormuş.
Öyle bir duyum almıştım daha önce, ne kadar doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Buraya kışları o Noel ağacını, Noel ağacı dışında buz pateni pistini kuruyorlar. Zaten size daha önce de göstermiştim videoda hatırlarsanız. İnsanlar burayı kullanmayı çok seviyor. Bunun dışında günlerde de otopark olması dışında insanlar genelde burada drift yapıyor. Öyle bir huy var Ukraynalılarda. Biraz gereksiz bir bilgi olacak ama ilk kar yağdığında direkt buraya toplanırlar veya alışveriş merkezlerinin otoparklarına toplanırlar. Orada drift yaparlar, yani böyle bir durum var. Üzerinde yazıyor üniversite çıkışı. Üniversite çıkışının 6. kapısı galiba, 6. çıkışı yanlış hatırlamıyorsam. Zaten üniversite çıkışının yine karşı taraftan da bir çıkışı var. Yine sol taraftan da bir çıkışı var. O şekilde şu an tam olarak meydanda izleyebilirim. Sol taraf üniversite metronun olduğu yer. Arkadaşlar burada gördüğünüz bina Kharkiv daire binası olarak geçiyor. Muhtemelen Kharkiv belediye binasıdır yanlış anlamadıysam. Şurada gördüğünüz yerde bir bilgi şemalarının olduğu bir alan. Bakın şöyle fotoğraflarda göstermek istiyorum bak. Dikkatinizi çekerim. Putin'le Lukashenko'nun ikisinde fotoğrafları ağzı kanlı şekilde.
İki tane katil olarak gösteriliyorlar. Şevçenko Parkı'na geldik. Şevçenko Parkı'nda böyle bir heykel var. Muhtemelen bu Avrupa Şampiyonası'nı tanımlandırıyor çünkü şurada gördüğünüz UEFA bayrağı da o tarihini hatırlamadığım Avrupa Şampiyonası'nda buranın da ev sahipliği yaptığı bir dönemdi. Öyle bir şey hatırlıyorum. Şu anda Park Şevçenko'ya geldik. Bu saatte bile çok fazla insan var. Burayı geziyorlar. Yani yine söylüyorum, bana kızabilirsiniz yani niye sürekli park gösteriyorsun diye veya dışarı çıktığınızda niye sadece parklarda dolaşıyorsunuz diye. Arkadaşlar benim için hayat AVM'lerden ibaret değil. Yani zaten günlük hayatımın çoğunu spor yaptığım için AVM'de olan spor salonundan dolayı her günümü AVM'de geçiriyorum zaten. Şu anda zaten spor salonları da kapalı. O ayrı bir konu ama benim için günlük yaşam ve yüksek konfor dediğiniz şey parklarda, bahçelerde, insanların çok fazla olmadığı saatlerde buralarda gezmek ve huzur bulmak yani. Aha sincap var. Vallahi sincap var. Değil mi? Biraz şey gibi, sonradan görünmez sincap gibi oldu hissettim ama dur bakayım. Vallahi bak gidiyor, ağaca çıkıyor. Şu an zoomlayabiliyor muyum oraya bilmiyorum. Vallahi ağaca çıktı. Yemin ediyorum bak bunları kışın görmüyoruz.
What?
Yeni bir parkın, işte burası da yeni bir tuvaleti. Zaten etraf parklarla dolu. Hatta size böyle ilginç bir kısımdan daha bahsetmek istiyorum. Buranın bir de Saltivka kısmı var. Saltivka mı, Saltavka mı? Yanlış bilmiyorsam yanlış söyleyebiliyorum. Telaffuzum kötü olabilir. O bölgeye gittim. O bölgede bir gün geçirdim diyebilirim size. Ve şunu gördüm. Her birkaç adımda biri sürekli karşıma parklar çıkıyor. Her taraf basketbol sahaları, devlet okullarının bütün beden eğitimi aktivitelerin yapılabileceği sahaların hepsi aynı standartlarda ve iyi. Bakın devlet okulları diyorum. Devlet okullarının spor alanlarının hepsi büyük ve iyi. Kolej değil bunlar, bakın yine söylüyorum. İçerisinde masa tenisi, basket sahası, futbol sahası, koşu alanları, aynı şekilde sokak workout yapabileceğiniz alanlar, yani o kadar çok fazla var ki yani demir bar artık ne ararsanız, hani sporla aranız iyiyse öyle söyleyeyim size. O yüzden Ukrayna'yı böyle çok seviyorum çünkü olanakları çok fazla var ve insanları gerçekten önemsiyor yani. İnsanlar her gittiği alanda bunları kullanıyor. Tabii burada da şunu da söyleyebilirim. Arz talep meselesi yani bizim ülkemizde belki de azdır yani. Çünkü geçmişe bakıyorum, insanlarımız daha çok yürümeyi, çok gezmeyi çok sevmeyen bir topluma sahibiz. Daha çok günlerini hafta sonlarında AVM'de veya piknikte geçiren bir topluluktan ibaret olduğumuzu tam olarak söyleyemem ama öyle bir durumumuz var. O yüzden dediğim gibi arz talep meselesi. Ukrayna'nın en büyük özelliği de yani geliyorsunuz arkadaşlar, burada öğrenciyseniz boş günlerinizi evde kapanmayarak geçirin. Çünkü ben çok öğrenci arkadaşlarımı duyuyorum. Allah kahretsin. <laughs> Bütün hafta sonlarını evde geçiriyorlar, hiçbir şey yapmıyorlar. Yani Kharkiv büyük bir şehir. Yani gezebileceğiniz tonlarca yer var. İlla böyle kapalı mekanlara gitmenize gerek yok. Nargile içmenize gerek yok. Gezip dolaşmanıza bakın arkadaşlar.